Depo mu dolduruyordu? Ne yapıyordu?
Açıklamasını yapayım. Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yaklaşık 3 yıldır dünyayı geziyorum ve şu anda Venezuela'nın, Latin Amerika'nın en ilginç ülkelerinden bir tanesi Venezuela'nın başkenti Caracas'tayım. Bugün şu otelde kalıyorum. Plaza Mayor Oteli. Burası Bella Artes durağında bir otel. Şimdi bu otelde neden sizi bu oteli göstermek istiyorum? Çünkü bu otel gerçekten hayatınızda görebileceğiniz en absürt otellerden bir tanesi. Gelin bakalım neden absürtmüş, size onları göstereyim. Şu anda otelin lobisindeyim. Bu otelde kaldığım odanın fiyatlarını size göstermek istiyorum. En düşük fiyat 81.900 Bolivar parası.
<laughs> Düşünsene kendi para biriminle gidiyorsun. 81.000 TL izliyoruz zaten. 81.000 TL verip otelde kalıyorsun gecelik.
En pahalısı da 120.000, yani 4 kişilik olan oda. En pahalısı aslında Suite Plaza Mayor diyebilirim. O da 113.000 Bolivar parası.
Ya kanka 4 kişi kalırız. Ne kadar işte vereceğiz ya kendi çapımızda. 30 bin 30 bin.
Benim kaldığım oda ise Suite Deluxe, yani 106.900 Bolivar parası. Peki bu 106.900 Bolivar parası ne kadara tekabül ediyor? Size gelin bu ayrıntıları kendi odamda göstereyim. Hadi odaya çıkalım.
Hadi bakalım.
Bu otelde her şey kartla çalışıyor. Asansör dahi kartla, odaların girişi kartla, odaların koridorları kartla. Çünkü Caracas, yani şu an Venezuela'nın gerçekten çok tehlikeli. Önceki videomu izleyenler Caracas'ın ne kadar tehlikeli bir yer olduğunu anlayacaklardır. Plaza Mayor Oteli'nin içindeyim. Kendi odama doğru gidiyorum. 110 numaralı benim odam. İşte geldik benim odam. Şöyle açalım buradan. Evet, ışık da açıldı. Burası benim odam.
Oda da güzelmiş bu arada ha. Oda da güzelmiş kardeşim.
106.900 Bolivar değerinde oda. Bu otelin fiyatı ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Tam tamına 7 dolara tekabül ediyor. Şu gördüğünüz jacuzzi'si olan
Kardeş gitmeyek mi la? <laughs> 7 dolar ne lan?
ev arkadaşlar. Tam tamına 7 dolara tekabül
5000 lira falan ediyor.
ediyor. Şu gördüğünüz jacuzzi'si olan, efsane bir yatağı olan, çalışma masamın olduğu, şurada çalışma masam var, bilgisayarım falan burada. Bu otel odasının günlük fiyatı tam tamına 7 dolar arkadaşlar. Bildiğiniz ben bu otele 7 dolar veriyorum.
İşte biz buraları böyle izliyoruz diyor, böyle diyoruz. Kardeş işte bugün bir tane video gördüm. Kadın diyor ki ya sadece 2000 dolara Türkiye'de burnumu yaptırmaya yol dahil her şeyime gittim geldim diyor. Ve o kadar lüks odalarda falan kalmış ki.
Yani şu gördüğünüz efsane jacuzzi'si olan ve muhteşem büyüklükte bir odadayım. Ve bu odanın günlüğü 7 dolar, inanabiliyor musunuz ya?
Ne kadar güzelmiş.
Ben şok oldum gördüğümde, şok.
<laughs>
Ben şey zannediyorum. Venezuela'ya geldiğimde burada bana yardımcı olan bir tane Türk vardı. O otel rezervasyon yapacağını söyledi. Ben de zannediyorum ki hostelde falan kalırım. İşte
Oğlum o termal suyu falandır Johnny. <laughs> Yeğenim kese yapacaksın kese.
5-10 dolardan hostelde kalırım zannediyorum. Bir geldik böyle bir otel. Ya dedim ben buranın ücretini nasıl ödeyeceğim? Günlük 100-150 dolardan aşağı değildir burası. Bana dedi ki 106.000 Bolivar. Ya dedim o ne kadar yapıyor? 7 dolar falan yapıyor. Şok oldum ya. 7 dolara şu otelde kalıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu anda Venezuela'da müthiş bir sosyoekonomik kriz var. Sokaktaki sosyal yaşam çok kötü durumda. Venezuela hakkında bir sürü şey anlatacağım size. Ama öncelikle gelin şu para birimini ve ülkedeki ekonomik durumu birazcık size anlatmaya çalışayım. Peki Venezuela'da şu anda 1 dolar ne kadara tekabül ediyor? Onun iki tane cevabı var. İki tane cevabın olmasının nedeni ülkede kriz olmasından dolayı. İlk cevabı resmi kur. Yani şu anda 1 doların karşılığı 800 Bolivar civarı. Yani 500, 600 ve 700, 800. Tam tamına şu 1 dolar değerinde. Ama bu hiçbir işe yaramıyor. Çünkü bu bir çöp. Aslında 1 doların karşılığı kara borsada 16.500 Bolivar parası. Yani şu gördüğünüz para tam tamına
Ha, devlet bilerek oraya müdahale ediyor. Anladım. Hani kara borsayı bulamazsa gelsin öyle şey yapsın misali.
karşılığı. Kara borsada 16.500 Bolivar parası.
Video çok net arkadaşlar, 1080p.
Yani şu gördüğünüz para tam tamına 1 dolar. 1 doların karşılığı şu anda Venezuela'da bu. Galiba zengin oldum ben.
Düşünsene 1 dolar veriyorsun, 16.000 Türk lirası alıyorsun. Ne kadar yıkım, ne kadar yıkık bir şey lan.
Ne dersiniz? İşin bir de şu boyutuna bakalım. Ben Venezuela'ya geldiğimde yanımda sadece 60 dolar para getirdim. Bunun 50 dolarını kara borsada bozdurdum. Peki 50 dolar ne kadara tekabül ediyor? İşte göstereyim. Tam olarak şu kadara tekabül ediyor. Şurada gördüğünüz paraların hepsi 50 dolara tekabül ediyor. 50 dolar. Peki ülkede bu kadar ekonomik kriz varken asgari ücret ne durumda? İnsanlar nasıl alışveriş yapıyor ve neyle besleniyorlar? Bunu
O zaman asgari ücretleri de yüksektir ya.
anlatayım birazcık da. Şimdi elimde gördüğünüz para 5000 Bolivar parası yapıyor. Üzerinde kaplumbağa falan var. Bu 5000 Bolivar parası ne kadar tekabül edersiniz TL olarak? Yaklaşık 1 lira arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz para 1 lira. 5000 Bolivar parasını eğer yüzlüklerle göstermek isterseniz yaklaşık şu kadar, yani 50 tane falan yüzlüğe ihtiyacınız var. Yani 1 lira için şu kadar para kullanmak zorundasınız. Kara borsadaki doların karşılığı Bolivar'dan bahsediyorum. Resmi kurdan şöyle bir durum daha var. Venezuela'da şu an asgari ücret 320 bin Bolivar, yani 20 dolara tekabül ediyor.
20 dolar. <laughs>
20 dolarla insanlar peki ne yapabilir dersiniz? Hiçbir şey yapamıyor. O yüzden insanların hepsi ama hepsi bir işte çalışmak zorunda. Ben de Venezuela'ya geldiğimden beri kendimi gerçekten zengin gibi hissediyorum. Ama halbuki toplamda 50 dolar para bozdurdum. Ve bu 50 dolarla Venezuela'nın kralı olabiliyorsunuz. Çünkü dolar ülkede çok değerli. Şu anda 1 doların karşılığı olan 16.500 Bolivar parası ile markette bir sürü şey satın alabiliyorsunuz. Ama bunu şu açıdan düşünün. Venezuelalılar sadece asgari ücretlerin 20'de biriyle 1 dolar karşılığında bir şeyler alabiliyorlar. Yani sizin 1 dolara gördüğünüz şeyler aslında Venezuela halk için çok değerli. Çok büyük paralar onlar. Şu anda elimde gördüğünüz parayı ben sokakta göstersem 1 dolar arkadaşlar, fazla paradan bahsetmiyorum. Sokakta göstersem beni vururlar bununla. Çünkü şu anda herkes para için, gıda için birbirini öldürüyor durumda. Venezuela'da şu an durum çok sert. İnanılmaz kötü. Düşünsenize bir ülkeye gidiyorsunuz ve sadece 50 dolarla muhteşem bir otel odasında kalıyorsunuz. Harika yemekler yiyorsunuz ve krallar gibi geçiniyorsunuz. Tek bir şart var, ölmemeniz şartıyla.
Çünkü burası gerçekten çok tehlikeli.
Harbi oğlum adamı vururlar lan.
Elimden geldiği kadar dikkatli olmaya çalışıyorum sokakta falan. Zaten bundan sonra izleyeceğiniz videolarda fark edeceksiniz nasıl videolar çektiğimi. Ülkede yaşamak çok zor. Herkes birbirini 10 dolar için öldürebiliyor. Dolayısıyla eğer Venezuela'ya gelirseniz ve doları bozdurmayı başarabilirseniz kara borsadan siz de krallar gibi yaşayabilirsiniz. Yani arkadaşlar şöyle düşünün bir de. Dünyanın en zengin ülkesi olabilecekken halkının en fakir şekilde yaşadığı, yoksulluktan, açlıktan birbirini öldürdüğü bir ülke düşünün. Venezuela şu anda dünya petrol rezervinin %20'sine sahip bir ülke. Bu ne demek
Oğlum bu ne demek harbiden lan? Demek ki çökmüşler kardeş bunlara.
biliyor musunuz? Yıllık 50 milyar dolar, 60 milyar dolar garanti bir gelir demek. Bu kadar devasa bir gelirin olduğu bir ülkede bu sorunların yaşanması aslında bir yerde de normal.
Ambargo falan aynen.
Çünkü çok avcı bekliyor etrafta. Her yerde avcılar var. Amerika bir yerden, İsrail bir yerden, Latin Amerika ülkeleri bir yerden, kapitalizmin savunucuları bir yerden. Diğer bir yanda da sosyalizmi kurmak isteyen devlet başkanları, liderler ve toplumlar var. Dolayısıyla sosyalizmin bu kadar güçlü olabileceği bir ülke istemiyorlar. O yüzden ortalığı karıştıranlar aslında büyük güçler. Diğer bir açıdan baktığımızda ise olay benim adıma çok iyi. Şu anda gerçekten krizi fırsata çevirmiş adam benim şu an ülkede. 50 dolarla krallar gibi yaşıyorum. Belki bana kızabilirsiniz şu anda halk bu kadar fakirken, açlıktan ölüyorken sizin orada hayvan gibi, krallar gibi yaşıyor olman absürt bir durum diye ama gerçekten elimden hiçbir şey gelmiyor.
<laughs> 50 dolarlık krallar gibi yaşıyorum. Hoş geldin Valdopot.
Tek yapabileceğim şu anda bu ülkede olanları size göstererek bir farkındalık yaratmak. Elimden tüm gelen bu oluyor.
Harbi oğlum şu Türkiye muhabbetini bırakın la.
Olur da bugün Venezuela'ya gelmek isterseniz ve kriz hala devam ediyor olur. Şu anda burada ihtiyacınız olan tek şey nakit parayla gelmek, yani ATM kullanamıyorsunuz. Dolarla geldiğinizde doları da nakite çevirmek için kara borsaya gitmek. Bunu yaparsanız eğer 7 dolara böyle bir otelde kalabilirsiniz ve 1 dolara istediğiniz bir sürü şey alabilirsiniz şu an ülkede. Taksiye binmek 1 dolar. Mesela şöyle örnek vereyim, ben Valencia şehrinden taksiyle geldim, 4 saat yolculuk için sadece 10 dolar ödedim. Bunun gibi birçok şey var ülkede. Gerçekten paramız çok değerli şu durumda. Yani dünyanın bütün paraları, dolayısıyla dolar endeksi olan bütün paralar şu an Venezuela'da çok değerli. İlk defa hayatımda ilk defa bu kadar fakir bir ülkeye geliyorum ve bir zengin gibi ya da bir böyle kapitalist dayılar falan yaşıyorum. Yani çok ilginç bir durum. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Tonlarca para ya. Tonlarca para ve hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri yok. Şu gördüğünüz 500'lüklerden oluşuyor. 500 Bolivar parasından. Üzerinde kim var? Francisco de
Mesela bunu atıyorum bir tane hamburger yiyemiyor mu? Muhtemelen yiyemiyorsun. Demek ki o zaman bir hamburger 30 bin falan.
Miranda diye bir adam var ve Yunus balıklarını koymuşlar. Bu gördüğünüz para Venezuela'da pek bir şey ifade etmiyor. Ama şöyle bir şeyler ifade ediyor çünkü bunlarla yemek yiyebilirsiniz, bunlarla bir şeyler içebilirsiniz, bunlarla yiyebilirsiniz. Ve parayı bozdurduktan sonra elime geçen para şunlar. Abi bu ne? Abi bu ne? <laughs> Efsane bir şey ya.
Mesela bir restorana gidiyorum, yemek yiyorum ve ödediğim para şöyle bir şey böyle. Adama
Gitmiyor mu restorana ya videoda? Aa gidiyor.
bunu veriyorum böyle giderken. Acayip bir durum yani. Ve bunları sokakta taşımak çok tehlikeli. O yüzden çantayla dışarı çıkıyorum. Genellikle yanıma ne kadar harcayacaksam o kadar alıyorum. Bir de bunların büyük paraları var. Mesela ben
Oğlum çok para harcayacaksan da taşıyamam ki. Şöyle deste mi taşıyacaksın?
şu an elimde yüzlükler var. Yüzlükleri size gösteriyorum ama bir de bunlar 10 bin, 20 bin gibi paralar var. Yani bir tane parayı da yanınıza taşıyabiliyorsunuz. Onları bulmak çok zor. Genellikle ülkede böyle yüzlükler, bozuk paralar var ve herkes bunu kullanmak zorunda. Zengin oldum abi, zengin. Dünyanın en zengin adamı benim. Oldu. Dur şöyle. Şu paranın da böyle işte.
Harbi paraya bak la.
Şu giriş menüleri, şu sopas yazan çorba zaten, carnes de et menüleri. Ortalama et menülerinin fiyatı bak şu anda pahalı bir restoran. Yani bunu özellikle belirtmek istiyorum. Burası normal fiyatlara göre en az 1,5-2 kat pahalı. 36 bin, 41 bin, 27 bin gibi fiyatlar yazıyor. Et
Düşünsene oğlum, yemek yemeye gidiyorsun atıyorum bir tane restorana. 45.000 TL ödeyip kalkıyorsun. Sadece bir tane et, bir porsiyon et yemişsin. Bak su, kola, salata malata hiçbir şey yok.
fiyatlar için. 1 dolar 16.500 Bolivya. Yani 36.000 Bolivar'a bir et yiyebiliyorsunuz çok rahat. Kiss your.
Senin amına koyarım, video çekme. <laughs>
What? It's a gay. I'm not gay. <laughs> Garson. What? It's a gay. I'm not gay. <laughs> Garson gaymiş de seni öpmek istiyor diyor. Ben de ben gay değilim dedim. Şimdi yemeğimi yedim. Yemeğin parasını ödeyeceğim. Bakın ne kadar para ödüyorum. Yediğim yemeğin parasını şu şekilde ödeyeceğim. Şimdi fişi de göstereceğim size. Şu 10.000 lira. Bu da 10.000 lira. Bu da tanesi 1000 lira gibi bir şey. Yani bundan bir tanesi bundan 10 tanesine denk geliyor. Yani 1000'e 100 zaten. Şimdi fiyatı öğreneceğiz. Yaklaşık 38 bin lira bir şey. Benim yediğim yemek ortalama 32 bin lira falan denk geliyor. Yani 2 dolar ödeyeceğim. Ve fişim geldi şu an. Yediğim yemek 36.600 Bolivar parası yapıyor. Şu
Oğlum bu adam gezmiştir buraya. Acaba korktu